Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün arkadaşımın bahçesine pezik toplamaya geldim. Pazı yaprağı. Şimdi birlikte toplayalım bakalım pazılardan. Bakın şu saplarından turşu yapıyoruz. Sapları nasıl gelişmiş, nasıl güzel. Yapraklarından da sarma yapılıyor. Kavruluyor mesela soğanlı, bol soğanlı haşlanıp kavuruyoruz. Onları da yoğurtlayabilirsiniz, sade yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtla, sirkeyle her türlü çok güzel oluyor. Artık bunlar geçen seneki yapraklar olduğu için şey olmaya başlamış. Ortasından artık tohumlanmaya başlıyor. Tohumunu bırakıp gerisini böyle topla. Evet, çok güzel olmuş Hatice yenge. Aha. Heh. Heh.
Sıvıştı mıvıştı doğradım, kavurduk. Ben sirkeye benim şey resmimi çekin değil mi? Koca karıya bak resmimi çek.
<laughs> Severim seni. Dayımın kızının kayınvalidesi. Burası dayımın kızının bahçesi.
Sirke dökeyim bana bileyim.
Bak anlatıyor. Çok tatlı bir teyze bu teyze.
Her türlüsü güzel.
Çok güzel oluyor. Sirkelisi gerçekten çok güzel oluyor. Şu güzel yapraklarından alalım birkaç tane.
Buraya biber tohumu ekeceğim. Ta biber ekmedim.
Biber mi?
Ekemedik. Ben bir araya gelemedik. Emine hasta rahatsız. Akşam ıslatamadım. Biraz daha isteyeceğim şimdi.
Ektim ben. Bizimki bitmeye başlamış.
Seninki dik, domatesin bitti mi? Efendim seninkini dikerim.
Tamam. Kulağı da çok ağır işitiyor. Duymuyor, benzetiyor yani. Hatice yengem. Ama yaşlı insanların en tatlılarından biri olabilir yani. O kadar tatlı bir hanım. Şöyle iri yapraklarından seçeyim biraz. Aa, marullara bakın. Nasıl güzel olmuş marullar maşallah ya. Maşallah. Lahanalar tohum olmuş arkadaşlar. Artık yani çiçek açmış, çiçekleri bakın. Bir sürü. Bunlar şimdi sadece kenarlarda bir iki tane, üç tane tohum bırakılıp gerisi sökülüp atılacak. Şurada da güzel görünüyor. Bundan da alalım. Şöyle.
Alt yapraklarından güzel güzel. Evet. Artık bunlar tarla işlenmeye başlayınca sökülüp atılacak. Atılana kadar yiyeceğiz böyle. Çünkü bunlar da tohuma kalkacak. Tohuma kalkınca daha yenmiyor. O zamana kadar gel dedi bana. Dayımın kızı. Benim çok var bahçemde, alabilirsin dedi. Bende az var pezik. Biz pezik diyoruz da pazı. Esas ismi pazı yani. Gerçekte bilinen ismi pazı. Sağ olsun. Ben de ablama göndereceğim. Merkezde ablam oturuyor. Yaşlı biraz. O gelemiyor almaya. Yapamıyor da. Ona göndermek için toplayacağım biraz buradan. Birkaç tane de buradan alayım gideyim. Epeyce oldu. Evet. Şuradan birkaç tane de kırmızı marul alayım ablama, değişik. Onun şimdi bu çok hoşuna gider. Bak abla, bunları senin için alıyorum. Sevil abla. Su gibi. Bir tane daha alayım. Yukarıda şimdi kendi şeyimden de toplayacağım. Marulumdan da toplayacağım onu. Biraz da ısırgan toplayacağım. Oturduğu yerden bunları yapsın yesin. Evet bakın. Kırmızı marul. Çok güzel. Bir tane daha alsam mı? Alsam. Bence bir tane daha alabilirim. Şu gözüme güzel göründü. Şu daha güzel göründü. Artık. Evet. Evet arkadaşlar, bunları gideyim poşetleyeyim. Helikopter. Güle güle gitsin.
Şimdi şuralardan, şu kenar taraflardan biraz da ısırgan toplayacağım ablam için. Göndermişken hepsini birlikte yemek yapsın. Isırıyor. Eldivenden bile ısırıyor. <laughs> Mübarek. Eldivenden bile ısırabiliyor yani. Biz bunların kıymetini gerçekten bilmiyoruz. Ama bunlara erişemeyenler, şehirde yaşayanlar özlemini çekiyor. Ablam mesela gelemiyor. Hasta biraz, rahatsız. Ayakları yürümüyor. Evin içinde zor geziyor. Ama bildiği tatlar, bildiği lezzetler, her zaman yediği şeyler eskiden beri canı çekiyor. Ne yapsın, o da gelene gidene ısmarlıyor işte böyle. Eniştem gelecek biraz sonra. Onunla birlikte göndereceğim. Allah'tan eniştem. Allah'tan eniştem yürüyebiliyor. Allah sağlık versin. Isırganın püresi yapılıyor burada daha çok. Ben çorbasını da yapıyorum ama Giresun Bulancak ilçesi çorbasını çok yapıyor. <clears throat> Ben Bulancaklı bir arkadaşımdan öğrenmiştim çorbasını yapmayı, yemeğini. Burada Giresun'da en çok püresi yapılıyor. Şimdi ablam bunları püre yapar. Biraz buzluğa koyar. Biraz komşusuna verir. Biraz yer. Isırganı sadece sade tek olarak pişirmiyoruz. Isırganın içine bakın. Şuradaki şu otlardan da böyle para para karıştırıyoruz. Ballı babalardan mutlaka koyuyoruz. Şu iyilerinden, yeşil görünenlerinden birkaç tane alayım böyle gördüğüm yerlerde. Şu kuş otlarının tazelerinden mutlaka koyuyoruz. Bakın, kuş otlarının tazelerinden. Nasıl güzel büyümüş, bakın şuraya. Maşallah.
Abla ısırganları elime hep ısırdı. Burada olsan üflerdin elime. <laughs> İzlerken üfle ellerime, tamam mı? Isırdılar beni. Evet. Uçlarından uçlarından. Aslında bu ısırganlardan azot gübresi yapıyorlar. Ben de yapsam. Bu kenarda çok ısırgan var. Toplayıp belli bir miktar suyun içine belli bir miktar koyup 15 gün fermante olması bekleniyor galiba. İyice araştırırım ben onu. Ondan sonra da bazı birkaç işlem uygulanıyor işte. Onlara bakmam lazım. Bakıp bir sebzelere koymak için azot gübresi oluyor. Onu bakıp birkaç gün içinde yapmam gerek. Şurada mendekler de var. Bakayım devamını bulabilirsem. Birkaç tane de mendek koyayım içine. Belki dible yapar. Belki çorba yapar. Evet. Birkaç tane daha ısırgan toplayayım. Ellerim yandı. Oh. Çok lezzetli bir ot ama gerçekten. Hem de çok şifalı. Özellikle kanser hastalarına çok öneriliyor. İşte hani tıp doktorları buna çok şey yapmıyor, önem vermiyor da haşlayıp suyunu içiyor mesela. İşte şifa için, şifa niyetine. Bazı kanser hastaları. Oradan biliyorum. Allah dert verip derman aratmasın kimseye. Hiç kimseye. Nerede arayacaklarını şaşırıyorlar devalarını. Şuradan birkaç tane daha alayım. Yeterli olur herhalde. Şurada mendek de güzel görünüyor. Onları da alayım. Taze taze.
Evet. Şurada bayağı bir öbek <clears throat> mendek buldum. Bu benim işimi görür. Toplayayım onu ablam için. Şurada da var. Onu da alacağım. Maşallah ne güzel büyümüşler. Nimet bunlar gerçekten, hem şifa hem nimet. Vallahi. Vallahi nimet. Bulunmaz nimet. Poşetim de şurada kalsın. Mis gibi oldu bak. Oh. Şimdi şuralardan biraz da marul kopartayım. Alayım. Evet. Evet. Onları da poşetleyeyim güzelce.
Evet arkadaşlar, ablamın otlarını, istediği şeyleri topladım, paketledim. Evin altında masanın üzerine bıraktım. Eniştem gelip onları alacak. Afiyetle yesinler, bal şeker olsun. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.